Başlığımızda olduğu gibi sektör bazlı, hisse bazlı, böyle yükseliş beklentinizin olduğu paylar, hisseler nelerdir? Böyle 5 yıldızlı hisselerimiz nelerdir? Onları bir yavaş yavaş konuşmaya başlayalım mı?
Tabii ki. Ben önce şöyle sektör bazlı mesela birkaç tane ön plana çıkabilecek sektörü söyleyeyim.
Tabii. Hı hı.
Yani bizim için olmazsa olmaz. Perakende sektörü arkadaşlar olmazsa olmaz. Teknolojiler tarafında biraz bazı hisseler çok gereğinden fazla. Yani bilişim tarafında perakende tarafındaki hisseler yani açıkçası şu anda birçoğu da çok anlamsız yükselişler görüyorum. Orası biraz şişme noktasına geldi. Ama diğer taraftan mesela demir çelikler tarafında Ereğli şu anda biraz daha bir de Kardemir ön plana çıkarabileceğimiz ama Ereğli bir adım daha önde gidiyor. Demir çelik sektörü şu anda biraz daha rövanşta olabilir. Diğer taraftan otomotiv tarafında seçici olmak kaydıyla bazı hisseler ön plana çıkmaya başladı. Holdingler tarafında aynı şekilde daha yolu çok olan hisseler var. Endeksin bu seviyelere gelmesine rağmen halen yeterli prime ulaşamamış hisseler dikkatimi çekiyor. O yüzden holdingleri mutlaka göz önünde bulundurmamız lazım. Petrokimya tarafında baktığımızda orada da haftalardır hep konuşuyoruz burayı. Yani çok böyle zamanı değilmiş gibi görünse de aslında biz çok önceden buradaki hareketliliği sezdik, öyle söyleyeyim. Hem Tüpraş tarafında hem Petkim tarafında ciddi bir altyapı hazırlığı mesela benim dikkatimi çekti. Bu özellikle bu iki hisse tarafında. O yüzden bu tarafa biraz dikkat edebiliriz. Gıda, perakendeye söylemiştik. Banka hisseleri benim dikkatimi çekmeye devam ediyor. Yani burada her ne olursa olsun bankacılık sektörüyle ilgili olumlu haberler gelmeye devam edecek. Bu da bu sektörü biraz daha bence canlı tutacak diye düşünüyorum. Orada da zaten klasik dörtlü var özel sektör bankalar arasında. O dörtlünün çok dışına çıkmaya gerek yok. Onu söyleyeyim. Bu dörtlü de dönüşümlü olarak biz sürekli hareketleri göreceğiz. Aselsan'ı çok önceden konuşmaya başlamıştık. Yayınımızda da söyledik. Orada da bir hareketlilik artık olmaya başlar. Gayrimenkuller tarafında açıkçası orada da yavaş yavaş bilançolardan dolayı hisse bazlı hareketler başlayabilir. Onlara dikkat etmemizde fayda var. Tekstil tarafında ağırlıklı olarak perakende ayağında biraz hazırlıklar mesela dikkatimizi çekiyor, hareketlilik. Yavaş yavaş orada da hisse bazlı hareketler olmaya başladı. Yani sektör olarak bunlar şu anda öncü diyebilirim. Ama şimdi istersen bizim kendi hisselerimize de geçebiliriz.
5 Evet, bakalım.
Yani her şeyden önce stratejimiz şu: endekste bir şekilde burada 9000'lerin üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar.